Karşılığında o da bir şeyler yaşattı abi.
<laughs> Bugün altın günü ne? Oğlum ne ciddisiz bugün full try hard.
Benim bıçak patlamış abi.
Olsun Zeynep ablam, hiç önemli değil.
Canın sağ olsun Zeynep ablam.
Hiç önemli değil ablam. Bunun sesini artırabiliyor muyum? Geri bir sanki biraz ağzı geri geldi.
Yok yok, iyi geliyor.
A'ya mı oynasak, ne yapsak?
Efendim, bence evet, A'yı oynayalım. Dar alana sıkışmayalım. Çok kötü şeyler olabilir. Hadi yavaş yavaş A çıkalım ya Zeynep abla. Jungle'a koşacağız, tamam mı?
Yavaş.
Jungle jungle.
Atıyorum flashları, haydi. Koş. Koş koş koş.
Evet.
Ticket.
Stairs.
Smoke lazım. Ticket
Topcon var.
İki tane City.
var çünkü.
Sağlı sollu bir ticket bir city.
Jungle.
Soldaydı biri, öldürdünüz mü? Sağa geçti.
Jungle öldü.
Helal Neşet.
İki ticket var.
City'de. İki kişiler.
Göstermedi de dur. Beni biliyorlar.
Rampa geldi galiba, emin değilim.
Site. Evet, rampa var.
Rampa.
Ah kaç abi.
Helal ya.
Ay şu eğim seksiliğine bak.
Wow.
<laughs> Let's go.
Aa,
Boom. <laughs> İlk elimizi aldık. Gerisi önemli değil. Artık maçı kaybedebiliriz.
Evet.
Ay gurur round alındı.
<laughs> Ay. Oynarız aşkım. Onu da oynayacağız ya hayatım. Karel 299 219 TL göndermiş. Yavrum teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah razı olsun.
Aa koşayım mı?
Let's go.
Çok yakınım.
Koş ablam.
Microphone muted. Microphone activated.
Koş koş.
Geliyorum seninle.
Attım flash hadi.
Oo alt stack alt stack.
Ah sıçtım ağzına.
Nice.
Hepsi kör.
Nereden vurdu lan?
Palas altı var, palas altı var.
Side.
Palas altı. Firebox'ın arkası, bravo.
Hepsini vurdum ablam senin için. Onu ayarlar.
Abi çok güzeldi. Bir A site'a bir girdim.
Buradan.
Hepsi kör üstüme koşuyordu. Dedim.
Ablam senin için Insta flash attım. Bu flash Instagram'da 300 bin izlendi, haberin olsun.
<laughs>
Attım smoke.
Insta attın mı? Tamam hadi bir de alalım.
Short'a koşuyorum bu sefer. AK çekmedim. Onu smokeladınız mı?
Microphone microphone activated.
Flash.
Topkor attım ya.
Attım. 2-2.
Teşekkür ederim. Şimdi bozul canım.
Underpass atladım. Underpass'ta biri. Biri de window.
Yaktım andırı.
Short öldü.
Kon var, under var.
Vur onu.
Ölmüyor. Bir can, bir can, bir can.
İki kon, iki kon, iki kon.
Kız bir can kon.
Konun arkasında bir tane daha var.
Abi nasıl bir can? Kaç hitiydi o?
Ulan 26 vurmuşum lan.
Boklu.
Ah be.
Abi 46 vurmuşum. Nasıl bir can o?
Kız ben ne bileyim 28 mermi attım ben ona.
Of ya.
Pardon. Pardon, pardon.
Dido atarım Mac'ten sizlere.
Ne aldım yine Mac'ten.
Window atıyorum ben.
At aşkım, at at at. Biraz oyun sesini artırayım biraz.
Ben de konu smoke'layıp short oynayalım.
Hadi bakalım.
Attım kon.
Windows Smoke patlasın da öyle çıkalım kızlar.
Flash. Under var.
Short görüyor. Ya, ya Allah kahretmesin ya. Öldü andır.
Öldü.
Orta.
B demedik mi?
Hadi kızlar.
Ha. Kon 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 açıldı.
Aleykümselam Toki, hoş geldin canım.
Canı azaldı.
Beşe bomba düştü arkaya.
İyidir canım, sağ ol, senden ne haber?
Backside var bir tane B'de Dido. Short geldi.
Evet.
Keleşi aldı.
Şurada.
A'da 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 sonradan A'da A'da.
Son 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 al.
A'da sonradan. Aldım böyle, hadi Didoşko hadi.
AK de var şeyde, Edward'da.
Microphone muted.
Ah, teşekkür ederim Toki canım, Allah razı olsun.
Edward'da.
Microphone activated.
Aleykümselam Lubidin, hoş geldin canım.
Ben gelmiyor kitchen.
Microphone activated.
Shoulder pick atmayı unutma değil mi?
Öldüm.
Flash'ım var.
Yok yok. NT.
Ah be. Kahpe aldı.
Andaki 46 vurmuşum ya.
Flash'ım vardı kız, flash'ım vardı.
Aklıma gelmiyor.
Şey yapalım. Ben bir de boş yapayım. Siz yavaş yavaş A'ya çıkın ya. Olur mu?
Tamam.
Prometheus! Kademli abone olmuş.
Ben bir Stairs'te smoke biliyorum.
Kısırlı mı? Evet, hoş geldin canım. Teşekkür ederim.
Ama
Kesene
City'ye atabilen var
hemen
bereket.
mı?
atma. 30'da atalım.
Microphone muted.
Ben de City atayım.
Microphone
Ben atıyorum, bir de boş yapıyorum ben.
Aa, atacak mısın City'ye?
Yavaş yavaş oraya oynayın.
Sen jungle biliyor musun Sena?
Biliyorum.
Tamam, sen de jungle at. 30'da atalım.
Tamam, söyleyin bana. Benimki bir tık geç düşüyor.
Hazır mısınız?
Hadi yapın.
30'da 30'da Neşe.
Tamam lan, hazır mısınız diyorum.
Aha, Under açtı lan.
Hazırım ben hazırım.
Bu arada.
Go.
Ya hak hadi kızlar. Stairs.
Palas geliyorum.
Sandwich sandwich. Helal.
Şeyde Palas.
Ah, ticket.
City.
Ticket var ya.
Vuramadık ya.
Bu eli alacağım sizin için kızlar.
Bomba palasın üstünde abim.
Dar gelir bana her yer.
Adamın biri ticket'taydı.
Ah be, double pick yaptık kahpeler.
Daki duygular bozuk uykular.
Arkadaşlar Twitch chatinde bir Levat reklamına tıklayalım. Size zahmet.
Bir eko mu yapsak?
Ekoyuz.
Eko eko eko. Şey yapalım. Gelsene B'ye koşacağım ya.
Satayım mı?
Gelsene B'ye koşacağım.
Okey.
Al smoke verdim, söndürsene Neşe. Gel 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 gel. Flash ben atıyorum, tamam.
Zeynep Hanım bizi duyuyor değil mi kız?
Yok.
Buna. Backside. Helal.
AWP var kitchen'da.
İçeride AWP.
Ölme abi, sen ölürsen.
Evet.
Hepsi.
Helal.
Aldım onu.
Helal.
Kitchen abi.
Helal.
Helal.
Diğeri short.
Bu da orada.
Kitchen.
O da orada.
Helal.
Ay.
Let's go kızlar, let's go.
Ay.
Come on Barbie, let's go party.
Helal peak.
Ah, ah, let's go kızlar. Maçı asla kaybetmeyeceğiz. Haydi.
Ah.
Kızlar, Zeynep ablam yine harikalar yaratıyorsun ablam.
Ah abi, bir elimde adam akıllı bir şey olsa yapacağım bir şey.
Ah. Window attım.
Microphone muted. Microphone activated.
Konu attım ben.
Ben bir şöyle flash atıyorum var ya yalandan.
Sen hoş geldin bu arada hayatım.
Geç kaldım herhalde.
Ondan sonra hoş geldin canım.
Hepsi Palace smoke'lu.
Solda abi. Yaptım short.
Görün.
Stairs var galiba kon.
Evet, stay var AWP.
Short. Jungle AWP.
Molotov'la nade var mı? Adam ladder la.
Jungle AP.
Jungle.
Aa, jungle, jungle, son adam jungle. Jungle, son adam jungle.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted.
Gizemli çocuk hoş geldin canım. Aleykümselam.
Sana kuruyorum Dido.
Kral 16'ya 9'a ne zaman geç? Ay yok canım geçmem ya.
City'ye kurdum.
Jungle'da Zeynep ablam sağında. Tarama boş ver. Ah, galiba konu atladı.
Microphone activated.
Konda.
Konda.
Microphone muted. Microphone activated.
Stairs, stairs, Didem stairs. Didem.
Saklan işte. Helal.
Bravo. Ah. Aynen öyle Gökhan ya. Ya.
Kona smoke atayım mı?
A'ya yavaş yavaş çıkalım. Paraları yok bu arada.
A'ya mı?
Aha.
Okey.
Ben atacağım gene flash'ı. Didem ver smoke'unu. Ver smoke'unu.
Smoke'layalım mı o zaman gene?
Bana ver, bana ver. CT'yi ben atayım. Bana bir tane smoke lazım. Zeynep abla niye smoke almıyor?
Ben atarım.
Jungle. Jungle at.
Tamam.
Bilmiyorum ki abi atmayı.
CT'yi ben atayım. Ben atayım CT'yi.
30'da mı?
Ben atayım CT'yi.
30'da atalım he.
Microphone activated.
CT'yi ben atayım Didem ver. Ver CT'yi ben atayım. Stairs atabiliyor musun?
Atıyorum ben stage.
Tamam stairs at.
Ben de jungle atıyorum.
CS atıyor. Tamam, ben yanaşıyorum o zaman.
Attım.
Attım. Palas geliyorum.
Flashlar hazır. Attım bir.
Abla.
Attım iki. Adam blokladı bu arada. Burada bir yerde CT smoke'unu blokladı.
Helal.
Kon.
Rampa geldi. Keleşi aldı, rampa var.
CT var. CT, CT. CT.
Ah, her yerdeler.
Arkadaşlar CT.
Ah, Palas da var. Ne yapsın Neşem?
Lan!
Aleykümselam Emir, hoş geldin canım.
Ya ya.
Aleykümselam kaptan mağara adam hoş geldin. Eniştem. Hoş geldin eniştem. 83 vurmuşum ya. Pardon 93 vurmuşum ya. Aleykümselam Mephisto hoş geldin canım.
Microphone muted.
<laughs> Evet.
Microphone activated.
Bence Zeynep ablanın entry fragger'larını midde kullanmalıyız. Zeynep ablam seni bence mid oynatmalıyız entry fragger olarak. Hadi ablam sen ben NC2 mid oynayalım. Slower ablam under. Didem de ramp oynasın. Didem bomba sende aşkım.
Rampadan da geleyim, okey.
Bombayı bırakma Didem aşkım.
Flash'ını attım.
Microphone muted. Microphone activated.
Gerçi sana bu geleceğiz biz ya. Sana geleceğiz.
AWP solda.
Short var yakın.
Bir de window vardı AWP.
Window var hala. Kitchen var.
CT herhalde lan.
Palas da olabilir ya. Ben kuruyorum.
Ticket ticket ticket.
Orada bir kafa gördüm.
Evet, zıpladı da. Ay çok korkuyorum.
<laughs> CT'de mi ablam?
Ben
Geldim yardıma.
CT'de.
Geldim abla, bunun ağzını sıçacağım. Ah kutuda ablam. Yarıcan. Nice.
Ay
Helal.
Bravo.
kapağı gevşetmiş.
Microphone muted.
Aleykümselam Parcı, hoş geldin canım. Kadın olalı her şey daha.
Ne yapıyorsun hastayım ya.
<laughs>
Sağ ol Dido.
Hadi bakalım.
Microphone activated.
Atıyorum ben Insta'yı.
Insta, Slor abla, Zeynep ablam A'ya koşuyoruz hadi.
Ben de mi koşayım? Palas gidiyorum o zaman.
Hı. Yok yok. Şey yap. Abla ne yap biliyor musun? Hatta koşmayalım.
Ne yapayım?
Koşmayalım. Siz koşmayın. Abla sen palas koş.
Neşe short'a smoke atsana.
Sen palas koş. Ben boş yapacağım. Palas koş koş. Seni duymayacaklar.
Tamam.
Çık Altay'da vur direkt, tamam mı?
Atamaz mısın?
Tamam.
Hadi.
Ay hadi inşallah.
Koş boş yapıyorum. Zeynep abla ne yapıyorsun bekle. Çık vur palas abla.
City.
Palas yok. CT var.
Yaktım jungle'ı.
CT vuramadım.
Short geldi con.
Al kur kur kur.
CT öldü.
Con var.
City'ye bak.
İki con.
İki kon. Ya.
Ya. Yandım ki.
Ay Allah kahretsin.
İki kondu.
Üç kişiler. Bana mı kurulu bu?
Evet.
Ay ağzına sıçayım.
Ah abla. Ah abla.
Neden hepiniz öldünüz?
Ya yaktılar beni ya.
Ölmeyin. Ölmeyin artık.
Aa, bana clutch yaptırmayın. Benim kalbim
Bu yaptık ya, ne yapayım? Ah.
Benim bir tane görevim vardı, onu da yaptım. Bana clutch yapmam gerektiği <laughs> söylenilmedi.
Ay. Ay attım insta window haydi. Bu arada iyiyiz ha, bak alacağız bu maçı hadi.
Ay. Ben yine Palas gidiyorum.
Yine de sıkılırsan hadi
Aleykümselam Oğuzhan, hoş geldin canım. Maalesef Umut'cum.
Bombayı alayım.
gel bırak yanıma.
Short var gene.
Yaktım şortu.
Aa,
CT
adamda
Helal.
aldım.
keleş var orospu. Bombayı almadınız.
Oh shit.
Short var AWP şey keleş.
Short'u vurdum. Bir tane daha var evet.
Aa, rampa rampa rampa.
Rampa.
Tamam.
O adam hep rampa pushluyor ya.
Apps'tan pushluyor herhalde bu.
Hmm.
Rampada last. Alo.
Rampada mı? Ha, okey. Gel Zeynep abla gel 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 gel. Ah ablam.
Gelemedim.
Zeynep ablam hayatta kal. Boş ver adamı. Kaç ondan.
Gel abla gel.
Hayatta olması yeter.
Zeynep ablam güzeldi vurdu. Deagle'la gördünüz mü onu?
Ay görmedim.
Evet.
Ablam burada kal, burada kal. Ay
Short.
Adam gelmiş.
short geldi ya.
Alacaksın onu hadi.
Hadi ablam aldım bu eli.
Hadi Zeynep ablam sana güveniyorum.
Hadi.
Haydi. Hadi. Ablam haydi.
Var. Vurdun onu hadi.
Ah be anla ki 99 vurmuşsun ablam.
Ah be.
<laughs> Ay bir tık.
Ay fakir kaldık. A'ya fake verip B mi koysak ya?
B gireceğiz, B gireceğiz. Gel gel gel. Didem söndür aşkım.
Ben fake atayım mı?
Ya ben
Yok yok fake'e gerek yok ya.
Koy. Okey.
window atacaktım.
Gel.
Atmayayım mı?
At at window at. Slow abla bak molotof atıyorlar ya B eve. Söndürür müsün abla? Gene gireyim.
Kerem acaba?
Short.
Helal.
Ay makine adam.
Short vurdum.
2 2 kitchen 2 2 2 2 kitchen 2 kitchen. Ablam molotofum var, her şeyim var.
Ay tararsın sen öldüreceksin beni şimdi.
At onu. <laughs> Bravo. O flash. Aa, kasanın arkasında.
AK nerede lan?
Kasanın arkasında abla. Ha değilmiş pardon.
Abim benim fake
Eksik.
Sağında sağında ha.
duydum onu o kadar.
Ah ablam hadi.
Nasıl şey?
Bravo ablam yaşasın.
Helal.
Asla clutch vermez.
Abim clutch böyle bir şey değil benim bildiğim kadarıyla ama hadi seni seviyorum.
Ha, Terbiye hoş geldin canım.
Ay, kim nereye gidiyor o zaman?
Aleyküm Carlos hoş geldin canım.
Nasıl kandırdı beni kasanın arkasında diye.
Ben Windows'a mı geçecekmişim?
Ben Windows'a geçtim aşkım. Tamam mı? Ensi ki bence sen Kono'yla Didem'le Slor ablam B tutsun. Didem short gelsin. Slor ablam ama gerçi ayırmayalım yaz. Zeynep ablamla şey A gitsin Slor abla.
Zeynep abla A'dasın Ekür'ünle.
Git git. Git sen geçti artık, geçti, adamlar girecek site'a, koş.
Oh my god. Adamlar yardı bizi şu an.
Round'un sonu şey, round başladı, hala şey konuşuyoruz.
Rampa görmedim ha. Mid de görmedim. Ya Palas'ta ya Eps'te bekliyorlar.
Mit yok, mit yok.
Hepsi yok şu an.
Bizim yaptığımızı yapacaklar. Son anda atacaklar herhalde.
Aleykümselam Naci hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kahpeler.
Aleykümselam Utku hoş geldin.
Kaşmerler.
Hepsi bir tane, bana bir tane çaktı. Koşuyorlar.
Bana bir tane çaktı diyorlar.
Geri mi döndü? Side.
Backside'dayım. Atladı.
B B B. Zeynep B.
Bench, bench.
Ah.
Aa, evde bir tane ya.
Backside'da.
<laughs> Hediye abla. Ah, Avşar soda aşkım afiyet olsun.
Ay başarı git.
Günaydın Max Bey, hoş geldin.
Ben çok kötü şey yaptım ya. Bana yazdı.
Ay.
Oy.
Stack mi yapsak bir yere?
B-stack yapın, B-stack. Ben Under'a rushlıyorum. B-stack yapıyoruz Zeynep abla.
B stack.
Bence short'tan koş. Al al.
Abla smoke alma, boş ver. Boş ver, harcama paranı. Sen armor mu çektin, ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Abla bu kadar paran olamaz bu arada ya. 1500 bir sıkıntı var. Bir şey almışsın gibi.
Kırmayalım burayı, kırma. Ama götür.
Ama geçti yani. <laughs> Koyalım da.
B var.
Gel boost yapıyorum.
B. B B B B B hepsi B, hepsi B.
Atladı.
Ah. Mayıs'ın hoş geldin canım.
Boost yapıyorum dedim, kimse gelmedi ama Boost'a.
Ay ben duymadım. Hala Zeynep ablanın armor'ını <laughs> düşünüyordum.
Ben de hiç duymadım.
Boost yapayım dedim.
Haydi haydi aldık haydi.
Neşeyle açılamadık daha. Değil mi Neşe?
Ah!
Ah fucking boosted. Haydi.
Oh my god. Ben A'yı tek galiba. Çok kendime güveniyorum. Başarabilirim.
Hayda.
Alışmış sana.
Bunlar yine koşar bence. Gitmediler de.
Short gelebilir.
B boş.
Palas.
B boş mu? A'ya dönüyorum.
Mid'den iki kişi gelmiş.
Adamlar çok hızlı gelmiş mi de?
Aman tanrım.
Görmedim kimin o diye. Jungle var. Abim kolay gelsin.
Sağ ol ablam.
Ben sigara içiyorum burada abla.
Ben A'ya da gidebilirim bu arada.
Nutella hoş geldin aşkım.
Ben de A gidebilirim. Neşe B'de daha rahat hissediyorsa. Ben Zeynep'e tutarım artık.
Ah.
56.
Neyse tamam ben <laughs> Zeynep ablamın yazdığına bak.
<laughs> Aa, sonsuza kadar. Sen gelmiyoruz ya.
Ölümüne ablam ölümüne.
Yarım varım çekiyor muyum? Şöyle çekebiliyorum. Bu silahtan da nefret ediyorum ya.
Abla ben onları durduracağım konuda bu sefer ya.
Diyor
Hadi.
Sen B'ye git Neşot. Ben Zeynep ablamla A'dayım.
Tamam.
Aleykümselam Alp hoş geldin canım.
Geliyorum Zeynep ablam. Birlikte tutacağız eski günlerdeki gibi.
Aleykümselam Gamers hoş geldin.
Sen orada bekle ablam aynen.
Mid koşmuş ya.
Bir de dikkat et.
Palas bakıyorum ablam. Ses duyarsan söyle.
Var.
Aa window var. Aa Palas!
Palas.
Lan nasıl?
Abi ama oradan vurursam vurur.
Biriniz default biri.
Mouse basacağım diye mouse'a
Bıçak yedi benden.
Jungle var.
öldüm zaten.
Ablam biriniz default biriniz palas aldı, adam beni palastan mı?
Hayır, tam olarak nasıl oldu Neşe ölsün de öyle anlatayım.
Ay! Aleykümselam Eko hoş geldin canım.
Ben Palas rushlayacaktım SMG ile. Baktım Zeynep abla merdivene koşuyor. Ben de default'ta kalayım dedim. Sonra kutunun üstüne çıktı. Artık çok geçti benim yukarıya çıkmam için, anlatabiliyor muyum? Bu sefer rampa gelip vuracaktı zaten. Ay, bir takım talihsizlikler yaşadım abi, ne yapayım?
Oh.
Stairs'a geçeceğim şimdi.
Zeynep Hanım B'ye geç. Zeynep Hanım.
Hayır asla.
B side tut Neşe, Neşe sen de short'a geç.
Ay
Başladı Zeynep Hanım'la.
Oh my god.
imkanı yok. Kız backside'a geçti.
Kon var, mid var.
Under dikkat.
Under var galiba.
Kon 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 kon.
Kon girdi, kon girdi. Yeter artık.
Ah ablam. Ah. Silahım olsa bir tane M4'üm olsa vuracağım da.
Vallahi koşa koşa geleyim.
Ay isteseydim ben sana M4 verirdim. Bu muydu tek derdimiz?
Mermi gitmiyor. <laughs> Yetmiyor.
Of, bayılacağım şimdi. Oha, Zeynep abla.
Geliyor.
Arkam.
Aa.
Ay. Tamam bana bir M4 lazım ya. Zeynep abla ben sana FAMAS vereceğim, bana M4 ver. Ah.
Allah ver faması bana ver.
Bence hepimiz mid pushlayalım.
Yok ben durduracağım bu sefer onları.
Diğerini de verebilirim abi.
Yok önemli değil ablam ya.
Durun, ben ticket'tayım. Ya da Zeynep'i mi ticket'ta bıraksam?
Aleykümselam Fefe, hoş geldin canım. Beş hanımefendi var.
Diğerini de verebilirim.
Tamam A side tutun, ben konu tutacağım artık. Rahat olun.
Stairs'e geçiyorum. Palas'ta gidiyorum. Smokladılar stairs.
Aa.
Apps var bir tane. Zeynep.
Smoke geldi de.
Ah, ah.
Vurdum ona ya. E1 göründü.
B geliyor. B B B B B B B B B B.
Lurk olacak arkamızda. Steps gelir. Abim hayırlı işler. Bench var galiba.
Evde var abi.
Hepsi.
Vuramadım lan. Birini çözsün.
Sen çöz.
Helal.
Helal. Ablam tam molotov line-up yapıyordum.
Abim orada sigara çekiyordu.
<laughs> Geldi beni blokladın orada ya.
Ay ya şöyle bak, ben koşarken gördüm senin kolunu, hareket etmiyordun. Dedim herhalde <laughs> sigara içiyor, ben şuradan geçeyim.
Zeynep Hanım A'ya geçebilirsiniz tekrardan.
Aleykümselam Fefe, hoş geldin canım. Yok ablam timingi bekliyordum ya.
Ya abim bana daha çok round'un sonunu bekliyormuşsun gibi geldi. Özür dilerim.
Yok bizimki öldüğünde atacaktım da işte anlık oldu biraz.
Molly atın rampaya Zeynep Hanım.
Ben atıyorum molotof.
Mid oynayacaklar.
Artık Zeynep ablam oradan.
Mid yok. A smoke gibi.
Ticket'tan bekle, rampa infosu ver bize.
A.
Son gelmesin. Geliyor.
Ya, under geldi.
Var sağda sağda.
Under con.
Helal helal. Last son.
Kon.
Çıktı. Site'a geldi.
Son nere?
Con nerede?
Kon mu nere?
Ay.
Süleyman'ın olduğu yer. Süleyman Bey'in.
Sen sonra benim Molotov line-up'ımı bozdun diye bana kız.
Ha, pencere tarafı.
Ah salak.
Bir M4 ateşle 7K para.
Al ablam al.
Aa, Zeynep ablam attı. İstemiyorum. Sağ ol Zeynep ablam.
Haydi.
Bari bir şey yarıyor.
Ablam önce molly atsaydık.
Bunlar mid oynayacak.
Aldık bu round'u, haydi.
Apps var bir tane.
Sen ticket'ta kal ablam. Birazcık daha geride dur. Orada seni harcarlar, koruyamam.
Apps Under'a geçiyor.
Abim kon geliyor
Kon geliyor.
Con.
galiba. Info vermeden bıraktı gitti beni.
Short short short.
Helal.
Kon var, kon var, kon short.
Ah be, vuramadım.
Hepsi var.
Solun var Zeynep ablam, short var, B'ye gidiyor gibiler. Helal Didem.
B girdi do 2. Oyun B.
B var. Zeynep ablam kitchen'a koş.
Canım reklam o ya.
Ya.
Ferhat hoş geldin canım.
Microphone muted.
Teşekkür ederim.
Tam sağın Zeynep Hanım.
Aleykümselam.
Microphone activated.
Olsun arkadaşlar, olsun.
Adam nasıl ölmez ya? Aman.
Bir tane atarım. Al Silor ablam. Ah. Zeynep A noktasından B noktasına 3 günde.
Smoke atma. Bekle, tut o smoke'u.
Under.
Ya ulan ya ya kon palas.
Var, rampa, rampa. Falan.
Ah.
Palas geldi.
Ah ah, çok özür dilerim.
Bakın olabilir. Ne?
İyi Allah aşkına Serhat, sen nasılsın canım? Olsun olsun. Enti ablam olsun. Devam.